Selamünaleyküm dostlarım. Bugün sizlere aim'inizi nasıl geliştireceksiniz onu göstereceğim. Ee, bunu bir haftada yaparsanız aim'iniz muhteşem olacaktır. Haberiniz olsun. Bu arada dört parmağı, e, tekrar dört parmağa geçtim. dört parmak e, aim'de daha iyiyim çünkü. dört parmakta aim'de daha iyiyim. Yakın mesafede kötüydüm. E, o yüzden yakın mesafeyi de geliştirdiğim için dört yakın mesafeye geçtim. Şimdi diyeceksiniz ki biz nasıl abi geliştireceğiz aim'imizi? Çok kolay dostlar. Şimdi buradan geliyorsunuz A K M, çok seken silah alacaksınız. Çok seken silahın. Bak A K M'yi alacaktım ben. A K M'yi alsana. Lan. Sen oğlum ha. A K M'yi alıyoruz gençler. A K M M yedi yüz altmış iki. Bunlara buraya hiçbir şey almayacaksınız. Sadece e, şarjör alacaksınız, alın. Ben iki tane şarjör aldım uzun. E, mermi daha iyi, daha fazla e, şey, şey yapmak için, ateş etmek için. Şimdi buradan e, yapmanız gereken tek dürbün alacaksınız. altı x alacaksınız. Peki ben bunu nereden öğrendim böyle eğimi? Bir tane Yunus kardeşimiz var bizim. O bana öğretti eğimi geliştirmeyi. Çantada alabilirsiniz ki bol bol spreyler atasınız. Onun kanalında açıklamada vereceğim. Muhteşem oynuyor çocuk. E, bakmayı unutmayın. Şimdi altı x aldık abi. Bak takıyoruz abi. Şimdi burada duracaksınız. yüz metreye ateş edeceksiniz. Şöyle yüz metre. Siz ilk başlarda zorlanabilirsiniz dostlarım. Bakın ben bir hala zorlanıyorum. Bazen aim, benim aim delay sorunu var. Ee, bazen ben de zorlanıyorum böyle. Siz ilk başlarda böyle çok kötü olabilirsiniz. Bunu yapa yapa zamanla alışacaksınız. Yani şöyle üç x'e de çekebilirsiniz bunu ama üç, üç x takmayın. Kesinlikle üç x takmayın. Bakın üç x'te çok rahat e, kafaya doğru ateş edebiliyorum. Şimdi bir de e, video kaydında ekran kasıyor şey. O yüzden de biraz sıkıntı. E, kesinlikle dediğim gibi e, eğileceksin. Bak böyle. Eğilerek ateş edin. Kalkarak ateş edin. E, ne kadar uzağa ateş edersiniz o kadar sizin aim'inizi geliştireceksiniz. Ben hiçbir zaman lazer e, veya hiç onları kullanmadım. Hep altı x'i kullanacaksınız. E, ben daha iki gündür kullanıyorum. Gayet iyi alışıyorum. altı x'i kullanmayı bildiğiniz zaten e, normallerinde kullanırsınız.
Bunlarla ilgili şimdi sprey atacağım ben bir sürü. Bakın şimdi altı x alıyorum abi, bak gördünüz mü? Yani şeyin dışına çıkmıyorum. Çıkarsam da delay sorunu yüzünden çıkıyorum. Şu ayakta ateş edin. Genellikle ayakta ateş ederseniz sizin için daha iyi olacaktır. Daha iyi alışarsınız diye. Çünkü oturarak ateş ederseniz yani isabetli gidecektir bazıları. Böyle abi ateş edin. Ben de işte iki gün yeni, yeni olduğum için ben daha yeniyim eğimde. Şimdi ki mesela buna bir tane öyle. Yani hep kafaya gidiyor. Gördüğünüz gibi dostlar altı x'ten sonra böyle yapacaksınız. Ee, bir de mesela bir hafta yaptığınız aim'iniz çok güzel oldu. Burada genellikle böyle e, sağa sola kaybolan şey, e, giden adamlar oluyor. Onları vurmaya çalışacaksın. Hedefleri tekiliği alacaksınız mesela, tak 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 bitireceksiniz onları. Gençler bu kadardı yani videomuz. Şimdi ben size e, mesela M dört yüz on altı alayım. M dört yüz on altıda hiç sekmeyecek. Artı takı siz bakın, takı yok görüyorsunuz siz de. Bakın şimdi. altı x'teki sekmeye bakın. altıyı üçe çekersem bakın ne olacak. Gördüğünüz gibi e, şöyle geliştirmek için kendinizi sağa sola ateş yapabilirsiniz. Sprey geçişleri yapın genellikle şöyle. Hassasiyet ayarlarını da göstereceğim ben size. Görüyorsunuz neredeyse hiç sekmiyor. Yakın mesafede adamları vurmaya çalışın. Tekliği aldım ben de niye vurmuyorum ya? Gördüğünüz gibi dostlar. Zamanla alışacaksınız. Ben de zamanla alışacağım. İnşallah hepimiz alışırız. Herkes güzel bir oyuncu olur. Her neyse dostlar, video kısaydı. Videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Videoyu sonuna kadar izlemezseniz çok şey kaçırırsınız.
Bak şimdi atıyorum ben böyle. Mermi bitene kadar, ondan sonra hoşça kal konuşması yapacağım. Hoşça kal konuşması için klasik. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Seviliyorsunuz. Hoşça kalın. Bay bay. Şu on iki mermi atayım da. Hadi gençler, kendinize iyi bakın. Sağlıcakla.